İnek ver şu telefonumu. Ya telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaç, kaç. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kimse açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Aç aç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, mağlıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarja taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım.
Ee, sesi var kendi yok. Nerede bu ya? Oo gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Ay neyin sesi geliyor? Aa evin içinde. Allah Allah mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh mutfağa geldim. Ee burası mutfak değil. Aa mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa mutfak burası herhalde. Ee burası mutfak değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa babam bulayım. Baba baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi. Aa babamın sesini duydum. Balkondaymış. Baba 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 baba.
Nisa'nın sesi geliyor. Aa Nisa buradaymışsın.
Baba inek geldi.
Ben de seni arıyorum. Ne geldi?
Baba inek geldi. Telefonumu ne hale getirdi baksana.
Ya ne telefonu ne ineği ne diyorsun sen?
Baba bak.
Ne oldu? Aa! Ya ne yapmış? Kim yaptı bunu?
İnek.
Ya kızım ben bunu yeni almıştım.
Evet baba.
Aa, aa şuna bakar mısınız?
Bak baba katlanan Telefon olmuş.
Telefon. Telefon L olmuş. Artıya benziyor, L'ye de benziyor.
Evet.
Kim yaptı? Sen yaptın değil mi?
Hayır.
Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır baba, inek var orada.
Bence bunu sen yaptın. Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır.
Evet evet bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Baba bak istersen.
Ee, beni kandırıyorsun değil mi? İnek var diye.
Bakar mısın? Baba ses geliyor bak.
Ha bu ne? Ha bir saniye. Bu möğleyen ne Nisa?
Baba inek.
İnek mi?
Baba çadırın içine mi gir baba?
Ya, ya çadırın içine gir diyor. Nisa aa, inandım şimdi. İnek var. O telefon ne olmuş?
Evet baba.
Marul maydanoz bir şey yok muydu?
Baba yoktu.
Verseydin giderdi. Nisa nasıl göndereceğiz bunu? Telefon da gitti.
Baba sende yiyecek bir şey yok mu?
Ne?
Yiyecek bir şey yok mu sende?
Bende yiyecek ne var? Telefon var. Al telefon da gitmiş. Aa bir saniye Nisa. Bende Tadelle var. Sana almıştım.
Aa!
Evet evet işten gelirken sana almıştım da.
Baba bunu verebiliriz.
İneğe mi vereceğiz bunu?
Evet.
Kızım bu ne kadar pahalı biliyor musun?
Ya baba bir şey olmaz.
Çok pahalı o.
Bir tane daha bana alır.
Tamam. Neyse gitsin evimizden de neyse. Aynen doğru söylüyorsun Nisa. Mantıklı. Evimizden gitsin de yeter ki.
Evet. İnek hep evimizde mi kalsın?
Tadelle madelle. Yani ben inekle beraber yatamam. Sen yatabilir misin?
Ben de yatamam.
Ben yatamam. Hayır gece möğler falan olmaz. Verelim gitsin Tadelle'yi getir.
Evet.
Tadelle'yi ben yedireyim tamam mı? Gel beraber gidelim ama.
Tamam baba.
Tadelle'yi vereceğiz.
Geliyorum baba.
Hadi. Hazır mısın? Nerede bu inek?
Evet baba.
Dur şu tarafa geçeyim ben, o taraftan atlarsam. Bu taraftan önüne çıkarım ha. Şimdi Tadelle'yi nasıl yedireceğim ineğe?
Baba yedireceksin.
Ağzını... Evet. Telefonu ne yaptı? Telefonu ağzıyla mı kırdı?
Evet.
Tamam ağzını açıyor değil mi?
Evet.
Şimdi ağzını açınca ben bunu sokacağım Nisa. Hazır mısın? Yaklaş yaklaş yaklaş. Kapıya doğru gel gel. Sen de benimle geleceksin.
Tamam baba.
Çadırın arkasına saklanırım ben hem. Oo çok güzel oldu. Nerede, burada mı inek?
Evet baba orada.
Hah, gel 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 gel. Ha, çıkalım. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Ha koy koy.
Tamam.
Koydun mu? Ha çadırı da kırdın.
Geldim.
Nisa çadırı da kırdın. Ee, nerede bu?
Baba buradayım.
Ee, sen buradasın anladım da inek nerede?
Baba bilmiyorum.
Ah. Ah Nisa inek.
Ne? Baba kaçmış.
Nerede inek? Nisa.
Baba kaçmış.
O kaçmış.
Gel kapıyı kilitleyelim.
Kapıyı kilitleyelim diyor. Kitle kitle.
Evet baba.
O Nisa. Tadelle bana kaldı. Ha bana bölüşelim o zaman.
Ya.
Tamam bölüşelim mi bunu? Vallahi iki saattir elimde duruyor, canım istedi. Bölüşelim bunu tamam mı?
Tamam.
İnek de gitti zaten.
Evet.
İneği Tadelle vermeye de gerek kalmadı.
Evet.
Bravo Nisa. Ne yaptık? İneği gönderdik. Aslında biz hiçbir şey yapmadık. Kendi kendine gitmiş.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Hadi abla yetiş.
Tamam Nisa, geliyorum, arkandayım.
Seni bekliyorum abla.
Ne yapayım, elimde değil, hızlı hareket ediyorum.
Abla bu ses ne?
Nisa koridordan geliyor.
Merak ettim, bakacağım.
Ne oluyor ya?
Abla.
Nisa ne oldu?
Yok artık. Squid Game bebeği.
Squid Game bebeğime?
Anam. Abla Squid Game bebeği geldi.
Eyvah!
Abla ne yapacağız?
Nisa kapıyı ört.
Tamam.
Tabletim nerede? Heh.
Tabletim.
Nisa oyunu kapat.
Kapatmaya çalışıyorum.
Kapanmıyor bu.
Abla oyun donmuş, kapanmıyor.
Nisa geldi.
Geldi mi?
Ana kapıyı açıyor.
Ama o şey geliyor.
Nisa ne istiyor bu ya?
Ne bileyim ben ya, ne güzel tablet oynuyorduk.
Aha Nisa kapı açıldı.
İçeri mi girecek bu?
Nisa herhalde içeri girecek.
Aa, kapı açıldı.
Ee kapı açıldı, kimse yok.
He, kapının önündeki. Kim o ya?
Ne bileyim ben, kimse görünmüyor.
Aa, kapının arkasında biri var.
Kim o Nisa, görebiliyor musun?
Şimdi göreceğim kim olduğunu.
Nisa kim o?
Ne oluyor ya? Yok artık.
Nisa bunlar ne?
Bir sürü sürpriz yumurta.
Ee bunları niye attı?
Sürpriz yumurta.
Hayır Nisa alma.
Dört tane.
Nisa hayır.
Ben birini yiyeceğim.
Hayır Nisa yeme.
Ya ne olacak ki ya?
Aa açıyor ya.
Niye bu açılmıyor?
Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu.
Hah, açıldı.
Squid Game'in olduğu yerden geldi ya.
Bir şey olmaz ya.
Açtı ya. Nisa sakın yeme.
Aa, fondip çıktı. Şimdi çikolata yiyeyim.
Eyvah yiyecek.
Yiyeceğim yiyeceğim abla ya.
Yedi ya.
Hmm, çok güzel. He, bana bir şey oluyor.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ben sana yeme demedim mi Nisa?
Ay, çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana?
Nisa Squid Game bebeği oldun.
Ne oldu ya bana?
Ne yapıyorsun Nisa, yerinde duramıyorsun.
Abla şekeri yiyince böyle oldum.
Ben sana yeme demedim mi?
Abla beni geri düzelt.
Ee nasıl düzelteceğiz seni?
Ee nasıl düzeleceğim?
Nisa dur, düzelteceğim seni. Aa burada bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba.
Abla ne buldun?
Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre.
Abla ne şifresi?
iki, altı, beş, sekiz. Nisa A V M'ye gitmemiz lazım.
Abla A V M'de ne yapacağız?
Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım.
E abla gidelim o zaman, beni eski halime çevir.
Tamam Nisa, arabayla götüreceğim seni, gel.
Tamam. Beni de beklesene ya.
Hadi Nisa gel beni takip et.
Tamam. Bekle geliyorum.
Nisa sen beni burada bekle, ben birazdan geleceğim.
Tamam abla. İnşallah çabuk gelir ya.
Geliyorum Nisa. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtaların oraya gideyim.
Ee burada şeker yok. Bunların hepsi çay, bunlar ben istemiyorum. Şu tarafa gideyim en iyisi.
Burada, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya?
Of ya, gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır, ben hiç göre değil. Aa, orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır, bu da tek gitmez. Ee, başka bir bir şey yok ki.
Burada da içecekler var. Nerede ki bu sürpriz yumurta ya?
Aa, cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa, ablam bulurum belki.
Ee, burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya?
Aa, bakalım burada ne varmış. Aa, çikolatalar var. Yok ya, ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa, şurada bir çocuk var, belki benimle oynar.
Aa, burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunların. Sürpriz yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil.
Aa, burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada.
Sürpriz yumurta bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. <gasps> Sürpriz yumurta.
Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım.
Nisa sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum.
Abla burada mısın? Ben buradayım, seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede. Aa, ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya.
Nisa, Nisa sürpriz yumurtayı buldum bak.
Ver abla, yiyecek mi bunu?
Evet diyorsun, şifreyi söylüyorsun.
Yedim abla.
Şimdi bu şifreyi söyle.
İki, altı, beş, sekiz. Of be düzeldim.
Ah be Nisa.
Abla gelmişken hadi biraz alışveriş yapalım.
Evet hadi.
Abla beni nasıl kurtardın ya, harikaydın.
Bekle dediğim yerde neden beklemedin?
Abla bir sürü çocuk geldi ya, kaçtım. Aa, abla bana bunu al, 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 bunu al.
Ya keşke dönüştürmeseydim.
Abla ne varcık bu kadarcık şeyden? Bunu da al, bunu da al. Bunu... Yeter mi?
Ha?